Nöbetçi olduğum için demiştik hocam. Ondan dolayı. Ee, inşallah
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de sözlerime TUSAŞ'a gerçekleşen hain saldırıyı kınayarak başlamak istiyorum. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Terör bu ülkede hiçbir zaman muvaffak olamayacak. Terör ve terör örgütleri hiçbir zaman muhatap alınmayacak. Bunun da bir kez daha bilinmesini bu vesileyle diliyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Lübnan tezkeresi üzerine konuşmak için İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Birleşmiş Milletler bünyesinde Lübnan'daki Barış Gücü misyonu kapsamındaki görev süresinin uzatılmasını oylayacağız bugün. Geçici dense de uzun süredir Birleşmiş Milletler Barış Gücü orada biliyorsunuz. Belli aralıklarla bu süre Türk Silahlı Kuvvetleri'nin burada alacağı görev süresi uzatılıyor. Amaç istikrar ve barışın korunması, genellikle de lojistik, insani yardım, güvenlik alanında faaliyet gösteriyor buradaki barış gücü. Tabii bölgedeki diplomatik ilişkileri sağlamak açısından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin buradaki varlığı önemli. Birleşmiş Milletler Barış Gücü görevi olduğu ve bizim de bu anlaşmanın altında imzamız olduğu, üyesi olduğumuz için de bu tezkereye evet oyu vereceğimizi şimdiden buradan söylemiş olayım. Bu vesileyle on binlerce masumu katleden bölgedeki İsrail devlet terörünü de en şiddetli şekilde kınıyoruz. Lanet olsun diyoruz. Bu devlet terör, terörünün yaratmış olduğu bütün o trajedileri, hayatını kaybedenleri hepsini burada rahmetle anıyorum. Tabii evet demekle beraber buradan şu soruların da, tabii kimse yok, bu sorulara cevap verebilecek herhangi bir yetkili de yok, cevaplanması gerektiğini düşünüyoruz. Nedir bu sorularımız? Bir kara birliğimiz artık yok. Kara birliğimiz yoksa sivil asker işbirliği faaliyetlerinden sarfı nazar mı edilmiştir? Biliyorsunuz bir başka soru, bundan bir süre önce tahliye için oraya bir güç gönderildi. Kaç kişi tahliye edildi? Tahliye edilen sivillerden kaçı sonradan Türk vatandaşı, kaçı üçüncü ülke vatandaşıdır? Bununla ilgili bir detaylı bilgi bizlerde yok, cevaplanmasını istiyoruz. Türkiye'de çok ciddi bir sığınmacı problemi var. Bunu artık görmemiz ve kabullenmemiz gerekiyor. Ve bu problem artarak büyüyor.
Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde Alman Başbakanı ile yapmış olduğu bir basın toplantısında sığınmacıların kabulüne dair açıklamalar yaptı. Dedi ki Lübnanlı sığınmacılara da kapımız açık. Allah aşkına bu hangi rasyonel politikaya dayanarak söylenmiş, verilmiş bir beyan? Mevcutlarını memleketlere gönderme çalışmaları söz konusuyken biz yenilerini mi kabul edeceğiz? Bu ülke sizin tapulu malınız mı ki kafanıza göre insanları davet ediyorsunuz? Ya bu açıklamadan bizim dışımızda endişe duyan, öfkelenen acaba başka bir ülke vatandaşı olmuş mudur? Her zamanki gibi ben yaptım, oldum durumu var. Şimdi asker gönderilecek meclise soruluyor veya görevli gönderilecek gene soruluyor. Fakat mülteci çağrılırken tek bir kişinin iki dudağının arasında vermiş olduğu beyanla milyonlarca kaçağı bu ülkeye dolduruyoruz. Oldu bitti mantığı aynen devam ediyor. Buradaki çıkarımız nedir? Bunun bizlere ne faydası var? Kocaman bir soru işareti. Dünya ateş çemberi haline gelmişken Türkiye'nin mutlak çıkarlarını düşünmek zorundayız. Bütün bu olan biteni de sorgulamak bizim görevimiz. Tezkere kapsamında bir cümle var. Deniyor ki hudut, şumul ve miktarı Cumhurbaşkanınca belirlenecek. Yani bu Lübnan'a gönderilecek kuvvetle ilgili. Bu açık çek verilmesinin risklerini acaba tartıştık mı? Buradaki riskin büyüklüğünün farkında mıyız? Aslında en başta şu anda Türkiye'de uygulanmakta olan sistemin kendisi çok ciddi bir risktir. Yaşadığımız birçok problemin en büyük sebebi de bu tek adam rejimidir. Kişi üzerine kurulu yapılar kişilerin zafiyetlerinin risklerini taşır, kurumları yok eder. Parlamenter sistemin sonlanması, Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçilmesi ortak aklı yok etmiştir. Kurumları zayıflatmış, onlara olan güveni de tarumar etmiştir. Bakın bir savcımız çıktı, sadece yapması gerekeni yaptı. Bundan gurur duyduk, bundan büyük bir mutluluk duyduk. Kendisini takdir ettik. Neden bu duyguyu yaşadık biliyor musunuz? Çünkü buna ihtiyacımız var. Biz kurumlarımızla, devlet adamlarımızla, bürokratlarımızla hep gurur duymayı özlemişiz. Bir savcı sadece görevini yaptı. O hain Yeni Doğan çetesiyle ilgili kendisine konu önüne geldiğinde üstüne düşeni yaptığı için adeta kahraman ilan edildi ki böyle bir sistemde kahramandır. Bu yapıyı siz ve sizin sisteminiz akamete uğratmıştır. Bu sistem Türkiye'yi topyekün geriye götürmüştür. Bu mecliste konuştuğumuz her konuda bu geriye gidişin bir ispatıdır. Bu aslında bir sistem bile değil. Bir başkanlık sistemi diyor, deniyor. Başkanlık sisteminin böyle bir karşılığı tanımlamada yeri yok. Ne olduğu belli olmayan karma karışık bir tek adam modelidir bu. Bilimle hiçbir şekilde örtüşmeyen, gerçeklikle hiçbir şekilde bağdaşmayan bir yanı var. Kişilere ve onların insafına bırakılmış, terk edilmiş, denetlem, denetlenemeyen bir yapıdır bu. Bu yeni sistem iktidarın akla, bilme önem vermeyen, devlet ve millet şuurundan uzak yaklaşımının adeta ete kemiğe bürünmüş halidir. Öngörülemeyen, plansız, tek bir kişinin iradesine teslim edilmiş bir yapı ve gün be gün bizi bir felakete götürmektedir. Savrulan, temelsiz, kurumsuz, kaotik hükümet sistemidir bu. Yıkım sistemidir adeta. Neden yıkım sistemidir biliyor musunuz? Tek tek anlatayım. Lübnan tezkeresini oyluyoruz, dış politika. Dış politika yıllardır savrulmaktadır. Bu sistemle savrulmalar adeta kronikleşmiş ve kalıcı hale gelmiştir. Küçümsediğiniz, monşerler dediğiniz uzmanlar yıllarca bu ülkeyi belli bir düzeyde, belli bir seviyede tuttu. Bu coğrafya kolay bir coğrafya değil. Etrafımız ateş çemberinden oluşuyor. Yıllardır temas ettiğimiz bütün coğrafyalarda maalesef sadece kan ve gözyaşı var. O yüzden çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Daha fazla tecrübeye, daha fazla kaliteli uzmana ihtiyaç duyuyoruz. Peki siz ne yapıyorsunuz? Eski bir bakanın kardeşi daha geçtiğimiz ay büyükelçi yapıldı. Aynı bakanın ailesinden bir bakan, bir büyükelçi, bir bakan yardımcısı, bir de İ B B meclis üyesi çıktı. Ne kutlu bir aileymiş ki bakanlıktan dış işlerine uzanan bir başarı hikayesi ortaya çıkıyor. Eski Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü bir büyükelçilikte. Bilgi Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Güngör başka bir büyükelçilikte. AK Parti'nin milletvekili ve belediye başkan aday adayları bile adeta ödül için büyükelçiliklere ya da yurt dışı bürokrasi görevlerine gönderiliyor. Sonra da biz dış politikadan istikrar bekleyeceğiz. Bu devirde büyükelçilik adeta bir ödüllendirme yeri olmuş. AK Partili vekil arkadaşlar hiç kusura bakmasınlar. Bir kısım eski vekil de emeklilik ikramiyelerini büyükelçilikle aldılar. Başka neler yaptınız? Bakın dış politikadaki savrulma. Bir kızcağımız vardı, hatırlayın. Mısır'da Esma'ydı adı. Sisi'nin komutasındaki darbeci askerler tarafından katledilmişti. Yıllarca biz meydanlarda Rabia işaretleriyle Esma'nın yaşadığı trajediyi dinledik. Yetmedi, bu olay üzerinden bütün bir muhalefet Sisi yanlısı olmakla suçlandı. Bugün ne oldu? Mısır'daki darbeci Sisi partner Sisi oldu. Kardeşim Esad'tı, Emevi Camii'nde namaz nidalarıyla taraf olduk. Şimdi Esed oldu, tekrar döndük, Esad'a oldu. FETÖ'ye desteği aşikar olan Birleşik Arap Emirlikleri en iyi partner haline geldi. Hiçbir şekilde vermeyeceğinizi iddia ettiğiniz Rahip Brunson'ı verdiniz. Amerika Birleşik Devletleri Cumhurbaşkanı'nın bir cumhurbaşkanına asla sarf edilemeyecek bir mektubu aldınız, bunu da hazmettiniz. Bu ülke sizin döneminizde olduğu kadar hiçbir zaman aşağılanmadı. Bakın rahmetli Bülent Ecevit karşısında Clinton masaya oturdu diye söylemedik laf bırakmamıştınız. Gittiniz Putin'in kapısında dakikalarca el pençe divan beklediniz. Bir Amerikan başkanı çıkıp Cumhurbaşkanı için, inanın gururuma dokunuyor, bu kelimeyi burada söyleyemiyorum, bilmem ne ifadesini kullanmaya cüret etti. Ve bu mektubu da halen sergiliyor ofisinde, bir cam mekanın içerisinde sergiliyor. Boş değil, bunlar yaşanmış şeyler. İtibarımız bitti. S dört yüz meselesi ne durumda arkadaşlar? Ne oldu S dört yüzler, hiç ilginizi çekiyor mu? Uğruna yaptırımlarla karşılaştık. Milyarlarca dolar ödedik. Sonuç var mı bilen? Yok. T R T Genel Müdürü, T R T Genel Müdürü çıkıp sınırımız olan bir devlette bu kadar aleni ve açık bir şekilde düşmanlık ilan edebilir mi? Bu adam kim? Dışişleri Bakanı mı yoksa karar alıcı bir yetkili mi? T R T Genel Müdürü'nden dış politika hamlesi dinliyoruz ya. Bunlar normal değil. Bunları normal gibi bizlere kabul ettiremezsiniz. Sınırlarımızın dışındaki soydaşlarımızın durumu ne? Doğu Türkistan'ın durumu ne? Kırım'ın durumu ne? Kerkük'te Türkmenlerin durumu ne? Daha geçtiğimiz haftalarda Datça'da yirmi dört Eylül'de Yunanistan geldi, Türk koylarına, Türk topraklarına Yunan askeri çıktı. Bunlar sizin iktidarınız döneminde oldu. Bir iktidar için bundan daha kötü, daha utanılacak bir durum var mıdır? Görüntülerle sabit. Yetmedi, hala kamuoyuna İsrail'de ticaret yapmadığınızı anlatmaya çalışıyorsunuz.
Kimse inandıramıyorsunuz, kimse size inanmıyor, güvenmiyor. Gazze ve Filistin gibi hayati insani meselelerde bile ancak hamaset yapılıyor. Gazze'de soykırım başladığında İsrail'le ticaret yapan sizsiniz. Buna bir son vermediniz. Şubat iki bin on ikide kurulan Kürecik Radar Üssü, daha önce Grup Başkan Vekilimiz Turhan Çömez de değindi. Buradan İsrail'e istihbarat aktığı belli. Ne oldu? Kapatıldı mı? Kapatılmadı. Rakamlara bakıyorsunuz. TÜİK verileri Filistin'e on bin yüzde on binlere varan oranda çimento ve demir ihraç edilmiş. Filistin'e ya, Filistin'de toplu konut mu yapılıyor? Bizim mi haberimiz yok? Nereye gittiği belirsiz. Bunların hiçbirini anlatama-, anlatamadınız. Savruluyorsunuz, bu ülkeyi yönetemiyorsunuz. Sadece dış politikada mı? Dış politikaya biraz daha fazla zaman ayırdık, Lübnan tezkeresini konuştuğumuz için. Ekonomide de başka bir yıkım var. Güya iki bin on ikide açıkladığınız rapora göre iki trilyon dolar olacaktı gayri safi milli hasılamız. bir trilyonu bile bulamadı. Kişi başı milli gelir sizin vaatlerinize göre yirmi beş bin dolar olacaktı. Şu anda on üç bin doları, yarısını bile ancak buluyor. İhracat beş yüz milyardı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında beş yüz milyarın yarısını bile zar zor gördük. Merkez Bankası iktidarın aparatı haline geldi. Ya bir de her seçim dönemi doğalgaz bulunuyordu. Anlatıldı, reklamları yapıldı, düşecek fiyatlar dendi. Nerede bu doğalgaz? Kimse bilmiyor. Vergide adaleti sağlayamadınız. Olmayan bir şeyden haraç kesmeye kalktınız. Garibanı ezip yandaşları kor-, koruyan, kollayan yine sizsiniz. Hukuktaki yıkım, FETÖ'cülerin adalet mekanizmasındaki etkinliğini siz sağladınız. Sivil anayasa diyerek yargıda Fethullahçılara alan açtınız. Anayasa Mahkemesi'nin kaldırılması sizin döneminizde teklif edildi. Savcılar kendi odalarında sizin döneminizde tehdit edildi, Türk savcılar. Yakın zamanda bir belgesel yayınlandı. Merak ederseniz mesaj atın, linkini yollayayım. Açın izleyin. Bir hakimin neler yaptığını, Türkiye Cumhuriyeti'nde ne tür rezilliklere bulaştığını, adalet ve hukuk sistemimizin ne duruma geldiğinin net bir belgesel. Film değil ha, Türkiye'de yaşanan net bir belgesel. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında en büyük utancımız Dünya Hukuk Devleti sıralamasında sıfır nokta kırk bir puanla yüz on yedinci sırada bulunmaktayız. Araştırma başladığında sene iki bin on beş yüz altıncı sıradaydık. Yani sayenizde kötüydük, daha da kötüye gitmişiz. Eğitimdeki yıkıma bakın. Dün bir atanamayan öğretmen daha intihar etti. Bilmiyorum haberiniz var mı? Eğitimde eşitsizlik Aldı başını gitti. İstanbul'da özel okulun toplam okullar içerisindeki oranı yüzde altmışın üstüne çıktı. PISA sınav sonuçlarında öğrencilerimizin durumunu takip ediyor musunuz bilmiyorum. Temizliği yapılamayan okullar sizin döneminizde oldu. Bir okulun temizliğini bile maalesef yapmaktan acizsiniz. Güvenlik ve asayiş. Buradaki anlayış da yıkıldı arkadaşlar. Fotoğraflarınızın olmadığı maalesef çete ve mafya mensubu yok. İstanbul'da, bütün Türkiye'de çeteler adeta mafya cirit atıyor. Uluslararası suç örgütleri Türkiye'yi karargah olarak belirlemiş. on beş yirmi yaşındaki çocuklar haraç kesmek için esnafı kapı kapı dolaşıyor. Aranızda İstanbul milletvekili var. Gelin hafta sonu beraber sizi iki üç semte götüreyim, buradaki esnafı ziyaret edelim. Esnaf korkuyor. Savcıya gidiyor. Bakın duydum bunları ben, dinledim. Savcı diyor ki istediklerini ver, çoluğun çocuğun var, uğraşamaz. Bu hale geldi Türkiye. İstanbul'dan bahsediyorum, esnaftan bahsediyorum. Sağlık, Turhan Çömez vekilim anlattı. O kısmı uzun uzun değindi. Yeni Doğan çetesi. Ya bu konu, bu konu hani Sağlık Bakanı'nın istifasını istemek olmaz diyorlar ya. yirmi Mayıs'ta soru önergesi vermiş. Tarihiyle, ismiyle, hastanenin adıyla, çetenin sayısıyla, ne yaptıklarını, S G K'dan para almak için nasıl bebekleri öldürdüğünü tane tane yazmış. Ve bunu yollamış bakana. Buna rağmen bir şey yapılmamış. Cevaplanmamış. E tabi bu tek adam sistemini anlatıyoruz. Burada bu tek adam sistemi de zaten sorulan hiçbir soruya cevap verilmiyor. Ama bakın arkadaşlar, bu büyük bir skandaldır. Bütün Türkiye'nin konuştuğu bir konuyu biz yirmi Mayıs'ta soru önergesiyle vermişiz Sağlık Bakanı'na, cevap dahi verilmemiş. Efendim neymiş? Gizli gizli soruşturma yürütülmüş. Bu arada bebeklerimiz, canlarımız gitmiş olan olmuş. Sağlık sistemi de aynı eğitimdeki gibi eşitsizlik almış başını gitmiş. Sürem bitiyor. Lübnan tezkeresi, evet konu odur. Bazı sorular sordum. Bu soruların cevaplanmayacağını da biliyorum. Tezkereyle ilgili. Zamanında Sağlık Bakanlığı'na sorduğumuz sorular da ortada. yüz elli yıllık parlamenter sistemi bir anda yok ettiniz. Bu yapıların devlet sistemlerinin bir geçmişi, bir hazırlık süreci olur. Siz bu sürece de itibar etmediniz. Milletin devleti sokaktan topladığı günü fırsat bildiniz ve bu ucube yapıyı hayata geçirdiniz. Bu hükümet bu sebeplerle bir yıkım hükümetidir. Ve bugün bakın ne duruma geldik. Bugün terör örgütü elebaşının Gazi Meclis'te konuşma yapabilme ihtimalinden bahsediliyor. Bundan bahsediliyor. Ev hapsinden bahsediliyor.
Hayretle takip ettiğim bir durum var. Bakın burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bütün Türkiye bu konuyu konuşuyor arkadaşlar. Bütün Türkiye. Terör başının ev hapsine çıkması, umut hakkı diye bir kavram var. Bunun kullanılmasından bahsediliyor. Siyasi partilerden tek bir söz yok. Bizim bilmediğimiz bir mutabakat mı var? Acaba bu konu konuşulmayacak diye bir karar mı alındı? Acaba biz başka bir ülkede mi yaşıyoruz? Şehit ve gazi yakınları sadece bizi mi arıyor? Biz bu konuları gündeme getirdik diye barış düşmanı mı ilan edileceğiz? Nedir bizim bilmediğimiz, milletin bilmediği mutabakat? Bunu soruyorum. Umut hakkıymış. Neyin umut hakkı? Hukuki bir terimdir. Ama ben size neyin umut olduğunu, kimlerin bu umut hakkına sahip olduğunu, umut hakkı deyince bizim ne anladığımızı söyleyeyim. Bizim için umuda hakkı olan masum insanlarımızdır. Katledilen Aybüke öğretmenin hakkıydı umut. Gencecik yaşında şehit olan askerimizin, polisimizin hakkıydı umut. Eren Bülbül'ündü umudu aramak. Umut onun hakkıydı. On binlerce masum insanımızın, analarının, eşlerinin, çocuklarının hakkıydı umut. Her şeye rağmen, bütün bu olanlara rağmen vatan sağ olsun diyenlerin hakkıdır umut. Kimeymiş o umut hakkı? Onların umudunu çalanların, elinden alanların değildir bu hak. Bir caninin bu mecliste konuşma imkan ve ihtimali yoktur. Bu millet, bitiriyorum başkanım. Milletin iradesi bırakın mecliste konuşmasını, bulunduğu adadan başka bir vatan toprağına ayak basmasına asla müsaade etmeyecektir. Allah bu millete, bu devlete zeval vermesin. Çok kritik bir eşikteyiz. Burada yapılacak tarihi hatalar tarihi sonuçlara yol açacaktır. Bizler aklı selimle hareket etmeye devam edeceğiz. Yüce Meclis'e saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Şahin buyurun.